Mesai arkadaşlarımızla ilgili bağlı oldukları Belediye İş Sendikası Hatay Şube Başkanlığı yetkilileriyle yaptığımız görüşmeler neticesinde 92 adet sizler gibi, ben de sizlerden biriyim, oradan geldim çünkü demin ifade ettim. 93 arkadaşımız olarak işçi pozisyonunda, SSK'lı kadrolu işçi pozisyonunda çalışanımız için, mesai arkadaşlarımız için 1 Ocak 2016 31 Aralık 2016 tarih aralığını kapsayan %18 zam yapmış oluyoruz. Öncelikle şahsınızda, bütün aile fertlerinize, çocuklarınıza, kuruma, Dörtyol Belediyesi'ne ve Dörtyol insanına şahsınızda hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bunları hangi...
Ve iyi olacağını düşünüyordum zaten. Öyle de oldu.
Öyle de oldu zaten.
Öyle de oldu.
Evet.
<laughs> Dün akşam bir oturumda toplu sözleşmeyi neticeledik.
Evet, sağ olun.
Gerçekten bizim istediğimizi siz bütçenizi de zorlayarak, evet,
Hiç itirazım olmadı. Evet. Hiç itirazım olmadı.
bütçeyi zorlayarak, evet.
Ne dedilerse o. Ama bana diyorlar ki, bakın 2015'te de normal ölçülerde imkanlar dahilinde %15 vermiştik. 2016'ya geldik %18. Şimdi 2017'ye Allah sağlık sıhhat verirse gelirse 2017'de bana diyecekler ki bunu %20, 22, 23 yap diyecekler. Şimdiden söylüyorum. O zaman sıkı pazarlık yapalım.